Merhaba, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş güne Ay Venüs kare açısıyla başlıyoruz. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissetmelisiniz. Ancak bazen dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Aşk hayatınız zarar görürse kendinizi üzgün ve yalnız hissedebilirsiniz. Muhtemelen işe gitmek gibi zorlu görevler içinde motive olmakta zorlanırsınız. Arkadaşlık ya da size keyif veren aktiviteler yoluyla zevk aramak çok daha iyi bir seçenek olacaktır. Sağlıklı bir ilişkide bazı rahatsız edici anlar yaşanabilir. Ancak bunlar sevgilinizi memnun etmek için ekstra çaba sarf ederek ve uyumu korumak için de ödün vererek kolayca giderilebilir. Tatmin edici olmayan ilişkiler, sadakatsizlik ya da diğer saygısızlık biçimlerinden müzdarip olabilirler. Yakınlık ihtiyacınızı bir yabancıyla gidermeye çalışmanız, dikkatsizliğiniz ve düşük standartlarınız yüzünden sorunlara neden olabilir. Yeni bir romantizm zorlayıcı olabilir ama imkansız değildir. Karşılıklı sevgi, saygı ve sadakati sağlamak için birkaç testten geçilmesi gerekecektir. Zevk arayışında olduğunuzda aşırıya kaçma eğiliminize de dikkat edin lütfen. Kendinize düşkünlük, açgözlülük ve tembellik sizi çok güzel göstermeyecektir. Düşünmeden satın almaktan kaçının ve kredi kartınızı da evde bırakın. Öğlen Merkür Plüton ile karşıt açı yapıyor. Merkür Plüton karşıtlığı zihninizde veya rakipler arasında bir fikir savaşı yaratabilir. Bu transit altında at gözlüklerini takma ve belirli bir soruna veya kavrama odaklanma eğilimi vardır. Araştırma, soruşturma ve sırları ortaya çıkarmak için iyi bir zaman. Yoğun bir e, zihinsel enerji birikimi okült çalışmalardan e, şiddetli tartışmalara ve münakaşalara kadar bir çıkış noktası e, gerektirir. Bu geçişin en olumlu tezahürü psikolojik öz analiz veya ilişki danışmanlığı olacaktır. Görüşleriniz aşırı olsa da daha derin anlayış seviyelerine ulaşıldıkça düşüncelerinizde olumlu bir dönüşüm vadide olacaktır. Bu transit propaganda, zihin kontrolü, tehdit, gözdağı ve diğer psikolojik istismarlar, istismar biçimleri gibi yıkıcı te- taktikleri de destekler. Belirli bir fikre ilgi duyma veya takıntılı takıntı haline getirme eğilimi nedeniyle de baskı altında bir şeylere ikna edilmeye karşı dikkatli olmalısınız. Zihinsel gücünüze, e, gücünüzü kötüye kullanmak geçici kazançlar ve şişirilmiş üstünlük duygularıyla sonuçlanabilir. Ancak uzun vadede bu tür taktikler geri tepecektir. Gerçekler e, bugün gizlilik ya da propaganda yoluyla saklanıyor olabilir ve hiçbir şeyi olduğu gibi kabul etmemek ve e, denklemin her iki tarafını da araştırmak mantıklıdır. Öğleden sonra Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare geçişi hızlı ruh hali e, değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli ve dürtüsel yapabilir. Bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Uyarılma ve heyecan ihtiyacı sizi bağlamaya veya bir şey yapmaya, zorlamaya çalışan herkese karşı isyan etmenize neden olacaktır. Sıkıcı rutinlerin ya da görevlerin zamanı değil. Çünkü yeni ve parlak olan her şey dikkatinizi kolayca dağıtabilir. Tedirgin edici bir his ya da yeni bir şey beklentisi rahatlamanızı zorlaştıracaktır. Heyecan verici hiçbir şey uyarılma ve dikkat dağıtma ihtiyacınızı karşılamıyorsa bunu arayabilirsiniz. Artan yaratıcılık ve özgünlük huzursuz enerjinizi güvenli bir şekilde kanalize etmenize yardımcı olabilir. İçgüdüleriniz ve refleksleriniz güçlü ve hızlı olacaktır ancak isabetli olmayacaktır. Özellikle yakın ilişkilerinizde önemli değişiklikler yapmaktan kaçının. E, taahhütleri yerine getirmek zor olabilir. Yeni karşılaşmalar heyecan ihtiyacınızı karşılayabilir. Ancak e, hayatınızda e, büyük bir üzüntüye neden olabilir ve sevdiklerinizi incitebilir. Arkadaşlarınızdan veya ailenizden ekstra sabır ve hassasiyet gerektiren e, duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. İçgüdüleriniz duygusal olarak e, zorlayıcı durumlardan kaçmak yönünde olacak ve öfkelenme eğilimi herhangi bir dramı tırmandıracaktır. Ardından Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Başak Burcu'ndaki bir ayın etkisi altında içgüdüsel olarak pratik faaliyetlere yönelirsiniz. İşleri yoluna koyma e, dürtüsüyle kendinizi kolayca yeniden organize ederken ve e, planları yeniden düşünürken bulabilirsiniz. E, duygusal tatmin sorunları çözmekten, karmaşadan düzen çıkartmaktan ve başkalarına yardım etmekten gelecektir. Sağlık konuları odak noktası haline gelebilir. Bütünü oluşturan daha küçük parçaların farkına varırsınız ve canınızı sıkan ayrıntıların sizi rahatsız etmesine izin vermek yerine ilerlerken kendinizi daha güvende hissedebilmek için bunları düzeltmeye çalışabilirsiniz. Başak Burcu'ndaki Ay genellikle zihinsel uğraşları, iş faaliyetlerini, hizmetleri ve rutinleri detaylarla e, ilgilenmenin fayda sağlayacağı faaliyetleri destekleyecektir diyorum. Güzel bir gün diliyorum. Sevgiler.